Sevgi vardı, aşk vardı.
Çok sevdim Uğur abi. Sevmemiş olsam onunla birlikte kurduğum bu yuvayı burada kurduğum yere tekrar geri dön bana demek için gelir miydim Uğur abi?
Evet.
Sevgi böyle bir şey, değer vermek böyle bir şey.
Peki nasıl yani e, şu an ne kadar zamandır
Bir aydır Uğur abi.
seni bir ay önce terk etti?
Evet abi.
Ne oldu bu geçimsizlik mi, çalışmamak mı? Ne oldu? Ne?
Ben bu arada bir ay içerisinde kendi adıma söyleyeyim Songül abla. Eksiklerim varsa, hatalarım varsa onları bulmaya çalıştım. Buldum abla.
Bak Adnan bir şey söyleyeyim. Şu an eşin daha boşanma olmadı zaten. Eşin diyorum.
Yok.
Bir ay önce seni terk etmiş olsa da
Aşkım diyorum. Aşkım diyorum. Eşim demiyorum. Aşkım diyorum. Sevdim Uğur abi.
şu an seni izliyor.
İnşallah Uğur abi.
İzliyor şu an. Ona göre e, kelimelerini seçerek güzel güzel
Dikkatli daha.
Uğur abi.
konuşalım. Evet.
Böyle bir sorumluluğu soruyorum ya. Üç çocuğuyla, üç tane evladımla bu sorumluluğu, bu yükün altına kim girer? Ben girdim Uğur abi. Eşimi ve üç çocuğuyla elim ayağım tuttuğu sürece,
Evet, o çocuklar onun daha önceki evliliğinden olan çocukları değil mi?
gücüm olduğu sürece evet abi.
Evet. Daha önceki evliliğinden olan üç çocuğuyla birlikte sen onları e, sahiplendin.
Sahiplendim abi.
Evet.
Bu yuvayı bu şekilde kurduk.
Hı hı.
Ama aşkımın da eşimin de bunu oturup da düşünmesi gerekirken nasıl bir ay öncesine kadar iki yıllık bir yuvamız vardı. O yuvamızı nasıl dağıtıp gitti? Ve yapan kişilere nasıl müsaade etti? Ben şu an yuvasız kaldım abi. O gitti gideli sahipsiz kaldım abi. Ona diyorum aşkım, sen de beni sevdiğini söylüyordun. Hala da seviyorsan kimseden kimseye fayda yok. Şu yalan dünyada. En azından beni bir direğe bağlamıştın. Çünkü ben oradayım. Beni gelip arayıp bulsan bile ben oradayım. Kimse benim gibi senin kahrını ve benim gibi sana bu aşkı kimse veremez. Bu değeri sana kimse veremez. Herkes sözler söyler, akıllar verir. Bırak git der veyahut da devam et der. Devam et deselerdi ben bugün burada iki yıl önce seninle beraberken, birlikte burada bu yuvayı kurmuşken ben bugün tekim burada aşkım.
Aşkım, Havacım, ömür kısa, bu fani dünya. Geri dön aşkım. Geri dön. Yine benden sana değer var, benden sana sevgi var, benden sana fedakarlık var. Geri dönmeni istiyorum aşkım. Düşünecek hiçbir şey kalmadı. Ne olursun geri dön. Ben babam kaza geçirdiğinde, hastanede yattığında, bak babam diyorum hala, saygı gösteriyorum. Çünkü niye ben ona o kadar değer verdim. Ben hastaneye seninle beraber babamıza bakmaya gittiğimizde, yani senin babana, babam bana ne dedi biliyor musun? İki gün boyunca yanında kaldığımda. Ya sen dedi, damat mısın evlat mısın dedi. Ve benim mahallede arkadaşlarını anlatıyormuş. Benim hiç tanımadığım insanlar bunlar bana söyledi. Ya sen geldiğinde dedi her bayramda, ben dedi babanın dedi böyle dedi damat sevgisi görmedik onda dedi. Sen dedi oğlum ne kadar değer vermişsin ki bu adama. Bu kadar saygı göstermişsin ki bu adam seni bu kadar çok sevmiş. Bağrına yüreğine basmış. Damat demiyor sana, evladım diyor sana. Seni öve öve anlatıyor oğlum diyor. E baba ne oldu? Havva beni mezara koydu. Sen de evladını mezara koydun baba. Benim suçum ne söyleyin burada. Abilik yaptım. Her dertlerinde, her hastalıklarında koştum. Koşmadım mı diyeceksiniz? Çünkü Yaradanım şahit. Ben yine diyorum ki kabul ediyorum. Kızımla, evladımla seni ne olur geri dön.